Akrep Burcu'nun yakın geleceğinde neler bekleniliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Hayat ve kaderlerinde yakın günlerde aşk, para, sağlık. Niyeyse, nedense Akrep Burcu dedim mi böbrekleri daha çok gözümün önüne geliyor. Daha çok böbreklerinden ödem toplaması, bedeninin ödem toplamasını hissediyorum. Acaba akreplerde böyle bir durum var mı? İş, kariyer hepsini anlatacağım. Var mı akreplerde böyle bedeninin ödem toplaması, şişkinlik? Nedense akreplerde şu an şişkinlik hissettim. Kabızlık da vardır ama daha çok beden sanki ne yese şişiyor gibi hissettim. Diğer burçlarda da bu olabilir ama şu an akreplere baktığımda hemen onu hissediyorum. Demek ki doğru hissetmişim. Doğru odaklandığınız için. Aşk, para, sağlık. Valla parayla ilgili umudunuz olmadık bir anda hiç umudunuz yok. Bak aklınıza gelmediği bir anda para blokajlarının açıldığını söylüyor. İnsanlardan kendi kendinize küsüyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Yakınlarınızdan böyle triplere girecek şekilde ama trip yapmıyorsunuz da onlar öyle anlıyor. Sanki sizin yaptığınızları hiçbir şeymiş gibi yaklaşan insanlardan yüzünüz dönmüş görüyorum. Çok sadıksınız, sadık ve sadakat geliyor. Ama arkanızca çok fazlasıyla dedikodu yapılacak. Buna çok yüz vermeyin insanlara. Yüz verdiğiniz için, derdinizi anlattığınız için, içinizde her şeyi söylediğiniz için bu haldesiniz. Yani hemen böyle bir iyi bir nefes gördün mü? Bir nefes gördün mü iyi olduğunu zannediyorsun. Hayır, her nefes iyi olamaz. Her dosttan arkadaş, can yoldaşı olamaz. Bak güneşin üstüne karanlık ve bir rahibe geldi. Rahibe düz gelseydi ben diyecektim ki artık sen yalnızlıktan, karşı cinsin yokluğundan böyle rahibleşmişsin. Ama tersine geldiği o ki bazen güneşin kararıyor. Bazen umutların suya düşüyor.
Çünkü sorumluluklar, sorumlulukların çok. Herkesin sorumluluğunu taşıyorsun. Evdir, iştir, ailedir. Herkesin sanki yükü senin omuzlarında. Çok yüklüyorsun kendine. Çok böyle her problemin arkasınca koşuyorsun. Ailene senin, bak yine rahibenin arkasınca yine böyle papaz geldi. Elinde haçıyla. Yani ailende bir negatif enerjiler var. Anne karnından gelenler olabilir. Ailenle uğraşımlar olabilir. Bir erkek hocanın uğraştığını ve hayatını yıkmaya çalıştığını görüyorum. Evlilikten boşanmalar, ikinci evlilikler, onun da bir türlü tutturamama gibi durumlar var. Biliyorsun kimdir seninle uğraşan, haberin vardır. Ama sanki böyle baba sevgisinden uzak kalma gibi bir durum var. Baba sevgisine hasret olan bir durum var. Onun karşılığında da istiyorsun ki karşı cinsten aynı sevgiyi yaşayasın ama olmuyor. Orada da tutturamıyorsun. Olmuyor. Bir şeyler ters gidiyor. Zaman zaman kendini boşluğa atıyorsun. Her şeyi böyle elinin arkası iyice itip gitme istiyorsun. Halletmeye çalışıyorsun bu sorunlar ama olmuyor. Bir araba veya bir araba sevgisi olacak sende. Ama şu an zamanı değil onun. Bir değişimdir, alımdır. Onun biraz engeli vardır. İçindeki bir niyet tutuyorsun. O niyetine bir türlü ulaşamıyorsun. Bu seni çok üzüyor, çok kahrediyor. Ama sen ne para kazanacaksa alın terinle kazanacaksın. Bekleme ki böyle getirecekler avcuna bir toma para verecekler. Onu bir beklemesen. Yani boş bekliyorsun, tamam mı? Sen para gelecekse sana alın teriyle, zahmetinle gelecektir. Bak sana parayla ilgili çok güzel bir haber söyleyeceğim. Parayla ilgili böyle birden zahmetinin karşılığını alacak şekilde bereketlenme var. Yine bereketlensen bile sanki böyle kötü nefeslerin haberi oluyor ya. Sanki nefese gelir gibi onda da sorun sıkıntı. Yani elindeki paranın sanki böyle ağız tadıyla yemiyorsun gibi gördüm. Yani böyle yetişemiyor musun, yetinemiyorsun, ağız tadıyla yemiyor musun? Bak böyle bir enerji hissediyorum sende. Çünkü paranla ilgili para durumların blokajlansın diye uğraş olunmuş sana, unutma.
Bu senenin birinci aylarında olmuş bu sana. Sana yapılan negatif enerjiler para blokajlarını sende yoğunlaştırmış. Sen atlatmaya çalışmışsın. Arada böyle hayatın düzeye çıkmaya başlamış, düzelmeye çalışmışsın. Ama yeniden de sanki yeniden alt üst olmaya doğru gitmiş. Bir erkeğin elinde güzel bir para ve rızk kapılarının açılacağını görüyorum. Sanki bir erkek eril enerjisinin sana desteğini görüyorum. Bu kim olabilir? Sen bir düşün. Ben söylüyorum bakımlarımı. Sen puzzle'ları birleştir. Artık bu kimse sen kendin bileceksin bunun kim olduğunu. Sen kendin çıkaracak. Aşkla ilgili şu an %100 sana süper puper olacak bir şey diyemiyorum. Sağlığını zaten başta hemen böbreklerin ve bedeninin şişmesiyle alakadarlandırdım. Diğer sorunlarını diğer burç yorumlarında belki göreceğim, anlatacağım. Kabızlık olabilir, şişkinlik olabilir. Ama dediğim gibi üstünde bu senenin birinci ayından çok sağlam bir uğraşım olmuş. Onun etkisi altındasın. Bu etki sabah uyandığında kendini belli edebilir. Yorgunluk ve halsizlik görebilirsin. Bazen bir iş yapasın yok, elin kolun işe gitmiyor olabilir. O varsa senin üzerinde bil ki o söylediğim tarihini de veriyorum. Yaşadığın negatifin sayesinde böylesin. Yay burcu, kaderinizde, nasibinizde neler var? Sizleri neler bekliyor? Yay burcu. Yaya çok güzel bir sevgi muhabbet geliyor. Ateşli fışkıran bir aşk geliyor. Yoldadır, seni bekliyor. Aşk, sevgi, mutluluk, huzur var mı acaba yaylarda? Evet evet var. Var var var. Bir tane izdivaçtan dönmüşlük var. Eğer yüzük takılma dönemindeysense şu an yüzüklerde sorun ve sıkıntı var. Veya bir yüzük atma, bir izdivaçtan dönme gibi bir durum olmuş. Karşı tarafın seni doğru anlamaması, yanlış anlaması, tabii karşı taraftan sana negatif enerjiler, mezar büyüsünün var olduğunu söylüyor.
Ölümünü dahi istemişler. Ölmeni bile niyet etmişler. Erinmemişler. Sana gitmişler. Mezarlıkta bir çalışma yapıp üzmeye çalışmışlar. Bu yüzden senin cinsel hayatın labirent içinde, karmaşa içinde, karışıklık içinde. Hep bir türlü karşı cinsten istediğin o sevginin mükafatını alamadın. Hep böyle sanki kullanılmışlık, suyu istima edilmek, sanki böyle faydalanma gibi bir şey gördüm. Çünkü sen sevdin mi böyle tam seviyorsun, böyle ölümüne seviyorsun, yapışıyorsun, onsuz yapamıyorsun, gece gündüz duymak istiyorsun, yazışmak istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Yapma bunu. Çünkü karşı taraf hep onu için öldüğünü düşündüğü için rahat ediyor, senden kaçmaya çalışıyor ve o kaçan sen kovalar oluyorsun. Bunu yapmayacaksın asla. Böyle yaparsan hep böyle sen kovalayacaksın ve sen elinden kayıp gidecek aşkın, sevgin. Bereketsizlik şu an vardır. Çünkü negatif enerjiler üzerindedir. Evinde, hanende çok şu an negatif enerji var ve bu banyo, tuvaletlerde kendini gösterebilir. Banyoda rahatsız olabilirsin. Kendini kötü hissedebilirsin. O zaman bil ki banyoda bir sıkıntı vardır. 3 ve 4 rakamlarının yani bu ne demek? Ayın tarihleri demek, saat demek. Bu tarihlerde güzel bir haber alacaksın. Aniden negatif enerjilerden kurtulup yolun bahtın açılmasını, huzur gelmesini görüyorum. Ama hilegerlik, ikiyüzlülük senin etrafında her zaman dolaşıyor. Sen bekleme ki sen olduğun gibi insanlar sana aynı şekilde davranıyor. Burada ikiyüzlü ve hileger arkadaşların olduğunu söylüyor. Akrabada olabilir, eski akrabalık bağları da olabilir. Her kimse onu sen biliyorsun zaten, şüpheleniyorsun veya eminsin. Onlardan kendini koru, kovla. Senin güzel haberini duymasınlar. Çünkü sen kötü haberlerle kalmayacaksın. Her şeyin güzelleşeceği, aşktır, sevgidir. Bu konularda nasibin açılacaktır. Az kaldı. Biraz sabredeceksin. Sabrın sonu selamettir. Seni kimse sevdiğinden ayıramaz diyorum ama yine de aşkına kara bulutlar çöküyor. Of. Ben ne kadar güzel çıkan söylemek istesem de kartlar hep beni böyle üzüyor ya. Bazen böyle bakasım yok. Niye böyle söylüyorlar bilmiyorum ki. Yaşayacaklarının kötü taraflarını yoğun mu görüyorum acaba, ondan mı bilmiyorum. Ama şu an aşk, sevgi, mutluluk çok güzel. Bak kıpır kıpır uçan bir aşkın yanında da karanlık bir bulutlu sema geldi. Ve bu diyor ki bu insanın o aşkına böyle bulutlar çökebilir, nazarlar gelebilir. Allah korusun. Ama sanki böyle göz göre göre böyle her şey hüsran oluyor. Çok dikkat et bu konuda. Çok şakşakalı yaşamayacaksın o aşkı. Belli etmeyeceksin. Hiç kimseye anlatmayacaksın. Bir sen bileceksin, bir o bilecek. Çünkü ne kadar çok bir insan bir insanın mutluluğunu biliyorsa o kadar çok o mutluluğu onun elinden almaya çalışıyorlar. Mutluluk şu an nadiren bulunan bir şey olmuş. Ve birisi bulduğu zaman onun elinden almaya, onu çökertmeye, düşürmeye çalışıyor insanlar. Çok fenalaşmışlar. Hastalık konusunda uyku düzeninin bozukluğu var. Uykun sorunlu, sıkıntılı geliyor. Uykundan hiç denge bozukluğu, panik atak olabilir. Bu yüzden bunun için hoca ve doktoruna gözükeceğin, bu panik atağı atlatman lazım. Söylediklerim tamamen çıkıyor. Çıkmadığı gün olursa o gün o bakımı, o tarotu marotu atarım ben. Şükürler olsun. Duru gözüm, kalp gözüm, artık neyse artık adı, soy ismi neyse o. Çalıştığı sürece sizlerleyim. Dualarınızı eksik etmeyin. Her zaman doğruları söylemeye Allah'ım nasip etsin. Allah'ım bizi yalancılardan, ikiyüzlülerden, Allah'ım bizi dolandırıcılardan ve sahtekarlardan korusun. Ve şeytanın şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Yolumuzu açık eyle, şansımızı bol eyle diyorum. Oğlak burcuna geçiyorum. Oğlaklar. Oğlaklar. Oo. <laughs> Nalaşkan oğlaklar. Neredesiniz? Neyin tartışması bu? Hayatla mı tartışıyorsun? Kime isyan ediyorsun? Neden böyle yüz çevirip gidiyorsun? Böyle naz etme gibi, sana sanki trip atar gibi, sana hayat sanki naz ediyor sana. Kılıçlarını, yaylarını sazlamışsın. Hazırsın böyle dövüşmeye, böyle gerginsin. Böyle birine çatacaksın, birinden böyle hırsını alacaksın gibi bekliyorsun. Sanki bir şeyler saklıyorsun gibi geldi bana. Neyi saklıyorsun sen? Evet, yakın ailenden bir şeyler saklıyorsun kuzum. Korkuyorsun. Bir gerçeklerin ortaya çıkıp da sana zarar vermesinden çok korkuyorsun. Elin kolun bu konuda bağlı. Dikkat edecek.
Oğlaklarda biraz alkole meyillilik geldi. Çünkü üstünde alkol ve zina varlıklarının gezindiğini, dolaştığını görüyorum. Kılınçların el kolu bağlı olarak senin üstüne geldiğini görüyorum. Bu o demek ki boşuna gergin değilsin. Haksızlığa gelemiyorsun. Haksızlık olduğu yerde böyle büyük bir kavga dövüş çıkartacak derece hırslanıyorsun. Sana birisi bakım yaptırıyor. Evet, birisi sana bakım yaptırıyor. Seninle ilgili fal açılımı görüyorum. Ama sana ne yaparlarsa yapsınlar. Hem para, hem aşk, hem güç. Üçü bir arada geldi. Bu o demek ki kim sana ne yaparsa yapsın. Kim nasıl zulmetmeye çalışsa da ki zulüm çok görmüşsün. Sevginle, paranla mutlu olacaksın. Ve etraftakilere de mutluluk enerjisi saçacaksın. Çok güzel psikolog olabilirsin ha. Çok güzel dert dinlersin. Çok güzel enerji gönderebilirsin. Çok güzel bir tarafların var ki bu dönem daha çok coşacak. Yani ne kadar çok desteği olursan insanlara o kadar çok güzellikler sana dönecek. Yaptığın iyilikler kat bakat sana döndüğünü görüyorum. Zulüm ve ziyandan kurtulduğunu görüyorum. Birisi seni kafeste tutup boğmaya çalışıyor. Birisi senin üstünde hükümdarlık yapmaya çalışıyor. Ama sen asla izin vermeyeceksin. Kendin ayaklarının üstünde duracaksın. Hastalık konusunda ne geliyor? Hastalık konusunda en çok tırnak kırılmaları, kalçi çatışmamazlığı, kalçanın eksikliği, kalbinde sorun görüyorum. Kalbine dikkat et. Çok böyle sinir öfkesi yaşıyorsun ya. Bak o senin kalbine etki edebilir ha. Kalbine biraz zarar verebilir. Kalp krizi yaşayanlarınızı gördüm. Allah korusun. Çok bu kadar hiddetli sinir olursanız yaşarsınız. Ben söyle uyarayım da Allah korusun olmasın ama yine de ben uyarayım ki olmasın. Çünkü öfken kendi içinde parlıyor. Oğlaklara hangi burcu, kitabım hangi burcu söylüyorsun? Hangi burca yani oğlaklara hangi Esma-ül Hüsna'yı tavsiye edelim? El-Vahhab. El-Vahhab aşkta başarılı olmak için çok çok faydalıdır. Zaten burada Rune'de verdim. Aşk koruması öğrettim. Sevginde, aşktın, ilişkinde, insanlarla iletişiminde. Bunların hepsini çok güzel şekilde yönlendirebilirsin. Hayra okuyabilirsin. 23 defa El Vehhab'ı okuyacağım, niyet edeceğim. Allah'ım insanlarla iletişimim güzelsin. Para akışım yoğunlaşsın. Sağlığımda hiçbir zaman sorun sıkıntı yaşamayayım. Sana sığındım, sana geldim. Her gün 23 defa okumanı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar. Anlatabildim mi? Umarım anlatmışım. Eğer sizlerin burçlarını size anlatabiliyorumsa, eğer hakikaten de sizi size görüp söyleyebiliyorumsa yorumlarda yazın. Bak yorumsuz bırakıyorsunuz beni. Üzülüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.